Kripto paralarda uzun bir süredir devam eden yükseliş trendinin ardından birkaç gündür ufak ufak satışlar görüyoruz. Bu videoda sizlere bu düşüşlerin sebebinin tam olarak ne olduğunu açıklamaya çalışacağız. Cryptonews kanalındasınız. Videoyu beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videoya hoş geldiniz. İlk olarak Bitcoin analiziyle başlayalım. Bitcoin zaten bir süredir yatay harekete bağlamıştı ve bu süreçte Ethereum'a ve altcoin'lere yol vermişti. Bu süreçte Ethereum ve birçok altcoin'de oldukça güzel yükselişler gördük. Bitcoin o esnada yatay hareket sergiliyordu. Bu düşüşler gelirken de Bitcoin öyle aman aman düşüşler gerçekleştirmedi. Bakın burada Bitcoin tarafında range'in alt bandı olan önemli destek seviyesi yüz on altı bin altı yüz seviyesi şu an hala korunuyor gözüküyor ve Bitcoin fiyatı bu seviyenin altına herhangi bir şekilde inmedi. Her ne kadar buradaki destek seviyesinin kırılması halinde yüz on iki bin dolar seviyelerine kadar Bitcoin'in düşme ihtimali olsa da şimdilik bu destek kırılmamışken yüz on iki binleri konuşmak çok da anlamlı olmayacaktır. Ama bu videoyu izledikten sonra siz de kendi grafiklerinize yüz on altı bin altı yüz doları işaretleyip bu seviyeye alarm kurabilirsiniz. Bu seviyenin kırılması halinde bizi aşağıda yüz on iki bin dolar seviyeleri bekliyor olacak. Ethereum tarafına geldiğimizde yine geçtiğimiz hafta Ethereum'da oldukça güçlü, oldukça momentumlu bir yükseliş hareketi görmüştük ve bu hareket yaklaşık üç bin sekiz yüz elli dolar civarlarına kadar ulaştıktan sonra şu anda ufak ufak geri çekilmeler gerçekleştiriyor. Fakat ben bu videoyu çektiğim esnada yapı desteği olan yaklaşık üç bin beş yüz otuz dolarlara denk gelen destek seviyesinden Ethereum tepki almış durumda. Bu seviyenin kırılması halinde yine Bitcoin tarafında konuştuğumuz gibi fiyat hareketinin aşağı yönlü hızlandığını görebiliriz. Fakat şimdilik tam olarak böyle bir görüntünün olmadığını, yani fiyatın pek de aşağı gidecekmiş gibi görünmediğini söylemem lazım. Açıkçası benim beklediğim şey Bitcoin tarafında da Ethereum tarafında da bir yatay konsolidasyon alanı gerçekleştirip ardından yukarı yönlü kırılımla birlikte yükseliş hareketinin devam edeceği yönünde. Elbette önümüzdeki günlerde izleyip hep beraber göreceğiz. Aslında şu anda yaşamış olduğumuz bu fiyat hareketlerinin cevabı Amerika'daki spot E T F girişlerinde gizli. Birazdan sizlere bunu adım adım anlatacağım. Fakat oraya geçmeden önce videomuzun sponsoru olan Best Wallet'ın ön satışı hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Best Wallet bir kripto para cüzdan uygulaması ve cüzdan uygulamaları içerisinde ön satışlara katılabildiğiniz, altmıştan fazla varlığı saklayabildiğiniz ve güvenlik konusuna oldukça önem veren dikkat çekici bir cüzdan. Best Wallet'ın ön satışına katılıp Best Token'a sahip olduğunuzda Best Wallet içerisinde gerçekleşen ön satışlara herkesten önce katılma fırsatı elde ediyorsunuz ve bununla birlikte aslında diğerlerinden daha ucuza almış oluyorsunuz tokenları.
Bu oldukça dikkat çekici bir nokta. Bununla birlikte Best Wallet'ın ön satışında şu ana kadar on dört milyon dolarlık bir fon toplanmış durumda. Yani on dört milyon dolarlık yatırım toplanmış durumda şu anda. Siz de eğer Best Wallet'ın ön satışına katılmak isterseniz videonun açıklama kısmında ilgili bağlantıları bulabilirsiniz. Bu videoda anlattıklarımızın birer yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlattıktan sonra şimdi videomuza devam edebiliriz. Amerika'daki spot E T F'lerle ilgili sizlere göstermek istediğim ilk veri bu arkadaşlar. Bakın burada Bitcoin spot E T F'lerine giren ve çıkan paraları görüyorsunuz. Son iki günde yani yirmi bir Temmuz ve yirmi iki Temmuz tarihlerinde uzun bir sürenin ardından ilk defa Bitcoin spot E T F'lerinden çıkışlar gerçekleşiyor. Bununla birlikte Ethereum spot E T F'lerine baktığımızda ise son iki günde gerçekten ciddi alımlar geldiğini, ciddi girişler gerçekleştiğini görebiliyoruz. Özellikle BlackRock'ın Ethereum spot E T F'lerine diğer bütün E T F'lerden daha fazla giriş var. Bu da oldukça dikkat çekici bir nokta. Yani şu anda Amerika'daki yatırımcıların Bitcoin tarafından Ethereum tarafına geçtiklerini söyleyebiliriz. Bu önemli bir veri. Zira bu E T F verisini fiyat hareketiyle de desteklemek mümkün. Bildiğiniz gibi bir süredir Bitcoin yatay hareket ederken Ethereum tarafında üç bin dolarlardan başlayıp üç bin sekiz yüz dolarlara kadar devam eden bir yükseliş hareketi görmüştük. Bundan sonraki süreçte de bir süre daha Ethereum'un Bitcoin'den yüzdesel bazda daha iyi performans gösterdiğini gözlemleyebiliriz. Zira şu anda Ethereum Spot E T F'lerine gerçekten ciddi bir ilgi var gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra Bitcoin Spot E T F'lerindense çıkış var. Yani Amerika'daki yatırımcıların ilgisi Bitcoin'den yavaş yavaş Ethereum tarafına kayıyor diyebiliriz. Bakın demin söylemiş olduğum bu Bitcoin'den Ethereum ve altcoin'lere kayan ilgiyi Bitcoin dominansla da teyit edebiliriz. Bitcoin dominans yüzde altmış altı seviyelerine kadar ulaştıktan sonra hızlı bir şekilde geri çekilerek yüzde altmış seviyelerine gelmişti. Bu da kripto para piyasasındaki ilginin Bitcoin'den Ethereum ve diğer altcoin'lere kaydığının önemli bir işaretiydi. Şu anda baktığımızda direnç seviyesi diyebileceğimiz bir seviyeye gelmiş durumda Bitcoin dominans. Elbette dominans tarafında bu şekilde analizler yapmak pek uygun olmayabilir ama buradan tekrar dominansın aşağı yönlü devam etmesi altcoin'lerin birazcık daha hızlanarak yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini sağlayabilir. Tabii ki en güzel senaryo ise total market cap dediğimiz toplam kripto para piyasa büyüklüğünün büyümesi. Bunun büyümesi demek hem Bitcoin'in değer kazanması hem de Ethereum ve altcoin'lerin değer kazanması anlamına gelecek. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde total market cap grafiğini de takip edebilirsiniz. Yakın zamanda total market cap tarafında bir rekor seviyeler gelmişti. Yaklaşık üç nokta doksan dört trilyon dolarlık seviyeye ulaşılmıştı. Önümüzdeki günlerde de bu total market cap grafiğinin yukarı yönlü seyretmesi mega boğa piyasası içerisinde olduğumuzun önemli işaretlerinden bir tanesi olacak. Özetle Amerika'daki spot E T F'ler gösteriyor ki yatırımcıların ilgisi yavaş yavaş Bitcoin'den Ethereum'a doğru kaymaya başlamış durumda. Bununla birlikte birçok altcoin için spot E T F başvuruları S E C'in masasında hala bekliyor. Önümüzdeki günlerde bu altcoin'ler için spot E T F başvurularının onaylanması halinde altcoin piyasasında daha yüksek momentumlu ve hızlanan yükseliş hareketleri görmemiz oldukça makul görünüyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte kripto paralar için konuşacak daha çok şeyimiz var. Eğer kanalımızda paylaştığımız içerikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen şimdi abone olup bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Şimdilik konuşacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.